Dedi ki ve ilahukum ilahun vahid. Ve sizin ilahınız tek bir ilahtır. İlahınız tek bir ilahtır. Yani sizin derken ey nevi beşer, hepinizin ve bütün kainatın ilahı tek bir ilahtır. Sizin ilahınız da odur. Allah'tan başka ilah yok. La ilahe illa huve'r-rahmanur-rahim. Bu cümle ve ilahukum ilahun vahidin vahidunun izahıdır. Takriridir. O da vahdettir. Ama şimdi ve ilahukum ilahun vahid. Sizin ilahınız bir tek ilahtır. Yani ondan başka mabut yok. İlahın manası da bu. Mabud, ibadet edilen, mahbub, sevilen, maksud, kastedilen, matlub, talep edilen. Yani en cüzi ihtiyaçlarını da, en cüzi şeyleri da ihtiyaç e, e, küçük, nasıl diyeyim, cüzi ihtiyaçlara matlub denir. Allah'tan başka matlubun da yok. Ve matlub merak edilen, talep edilen, peşinde olunan demektir. Ondan başkasına ibadet ve itaat etme. Ondan başkasına başkasına kalbine muhabbetini koyma asli olarak. Ondan başka maksudun olmasın. Yalnız Allah'ı gör, her şeye manayı harfiyle bak, Allah'ı görmek için bak demektir. Maksud. Matlup da ondan başkasını merak etme, arkasına düşme. Onlar fena ve zevale gittiğinde elem çekme. Peşlerine düşme. Meraka, talebe değmez demektir. Tamam. İşte ilahınız tek bir ilah. İlahın manası da bu. Peki tek bir ilahsa bunun takriri nedir? La ilahe illa huve'r-rahmanur-rahim. Neden yani Allah'tan başka mabud, maksud, mahbub ve matlub yok? Çünkü ondan başka ilah yoktur ve o Rahman ve Rahim'dir. Her derdinin dermanıdır. Allah-u Teala her kemalin sahibidir. Kamili mutlaktır. Ondan başka ilah yok. Hani tek bir ilah var derken şöyle bir vehim de hatıra gelir. Acaba başka ilahlar var da biz bir tanesini tuttuk. Öyle bir vehim yok. Ondan başka, ondan başka ilah zaten yoktur. Kamili mutlak, vacibül vücut odur. Tektir. E vacibül vücutsa kamili mutlak değil midir Allah-u Teala? Bütün kemal vücuda aittir. İhtiyaç, kusur, noksanlık nedir?
Vücudun zıddı değil mi yani? Var olmayan şeye noksanlık denir. E Allah vardır diyoruz. Bak hakiki var. Var dediğin vacibül vücutta hakiki var olan da kusur olmaz. Kamili mutlaktır. Gayrisi, gayrisi masivası onun abdidir. Ama Allah kamil, gayrisi onun abdidir. Ama onlara Rahman ve Rahim'dir. Yani Allah hazinelerini onun onlara veriyor. Diğer mevcudat onun hazinesiyle zenginleşiyor. İşte kemal buna denir ha. Bir piyasada görüyorsun bir adamın bir kemali varsa, bir fazileti varsa hemen başkasına tahakküm etmeye çalışır. O kemaliyle tahakküm etmeye çalışıyor. Allahu Teala ise rahmet ediyor. Kamil ise noksana yardım eyle, merhamet eyle, ihsan eyle. Anladık mı? La ilahe illahu Allah'ın kemalini anlattı. Uluhiyet tek ona layıktır. Er-Rahmanur Rahim ise onun mahlukatına olan tenezzülünü, ihsan ve keremini anlattı.